Merhaba arkadaşlar, Tunç Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Mod tanıtımlarının 3. bölümü oluyor bu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir mod çekiyorum. Arkadaşlar normal halı ve uçan halı modunu inceleyeceğiz arkadaşlar bugün. Hemen modumuza geçelim. Evet. Arkadaşlar şu kılıçların ve redstone devrelerinin yani böyle kılıcın olduğu yerde arkadaşlar normal halılarımız var. Gördüğünüz gibi bakın şu en altta. Arkadaşlar bunların isimlerini söylüyorum. Bunun adı normal halı. Sadece halı. Şöyle bazen koyarken sıkıntı oluyor. Evet. Arkadaşlar bu normal halı böyle. Bakın şuna bastığım zaman yine şuraya koyayım ya, yanlış koydum. Evet. Bakın arkadaşlar shift'e basarak bu halıdan iniyoruz arkadaşlar. Yeni binmek için şuraya basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bindik. Hatta şöyle de bakalım. Arkadaşlar yani buradan bakınca uçuyormuşuz gibi gözüküyor ama aslında uçmuyoruz. Bakın shift'e bastığımız zaman iniyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar diğer halılar da aynı. Yani aynı özelliği taşıyorlar. Şöyle şurada göstereyim. Evet, hepsi aynı özelliği taşıyor arkadaşlar. Sadece renkleri farklı. Evet. Böyle. Yeşil halı da arkadaşlar böyle. Evet. Arkadaşlar şimdi ben bu halıların teker teker isimlerini söylüyorum arkadaşlar. Bu normal halı, bu kırmızı halı, bu mavi halı, bu da yeşil halı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hepsi böyle güzel, güzel desenli, böyle desenli desenli çok güzel bir halı arkadaşlar. Ama şimdi modumuzun asıl kısmına geçiyoruz. Uçan halılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradalar. Şimdi arkadaşlar hepsini gösteriyorum. Normal uçan halı. Şöyle ortaya da koyduğumuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuyoruz. Şöyle yukarı aşağı baktığımızda çok eğlenceli. Evet bakın şöyle de göstereyim arkadaşlar size. Bakın şöyle yukarı baktığımızda yukarı, şöyle baktığımızda aşağı iniyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da düz gidiyor. Çok güzel. Yani harika bir mod. Arkadaşlar shift'e bastığımızda yine iniyoruz böyle. Ama halı yukarıda kalıyor arkadaşlar. Onu indirmenin bir yolu yok. Aşağı doğru. Evet, diğer bir halıyı gösteriyorum arkadaşlar. Kırmızı halı. Bu da böyle uçuyor arkadaşlar. Bunun da böyle güzel bir deseni var. Gördüğünüz gibi bu da uçuruyor bizi. Evet, yani harika bir mod bence. Evet, şimdi bundan inelim arkadaşlar. Şimdi mavi halıyı göstereceğim size. Bundan sonra da yeşil halıyı göstereceğim. Evet. Bu da mavi halı arkadaşlar. Uçan mavi halı. Evet.
Gördüğünüz gibi bu da çok güzel bir halı. Yani benim bu oyunda en sevdiğim halı arkadaşlar mavi halı. Ya zaten benim en sevdiğim renk zaten arkadaşlar mavidir. Yani o yüzden karakterin gözlerini falan da ben mavi yaptım. Evet, bakın bu da böyle uçuyor arkadaşlar. Yani hepsinin arkadaşlar, hepsinin özelliği aynı. Yani bütün uçan halıların özelliği aynı. Evet, bir de yeşil halıya bakalım. Şöyle. Evet, bu da böyle uçuyor arkadaşlar. Evet, bu da böyle uçuyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir deseni var. Evet. Bizim evdeki halıya çok benziyor arkadaşlar bu. Yani bence harika bir halı bu da. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Takipte kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.